Evet arkadaşlar, geri geldim. Evet, çekiyoruz. Şimdi yatalım. Aslında yatıp yatıp kapatsaydım ya videoyu. Neyse. Geçmiş geçmişte kaldı. Alalım şunları. Gel lan. Bu kırık taş, tamam. Hi, süresi bitecek. Hmm, ne yapacaktım? Yok. Hıh, hatırladım. Şunları çabuk alalım. Şunu koyalım. Bitmeden süresi. Bu bitsin. Tekrar kırık taşlarımızı koyalım. Süresi bitmeden demirleri almak istedim de. Tamam. Burada bir şey var mı? Var. Allah, creeper var. Pantolon ne kadardı ya? Ah, bir tane lazım. Bir tane daha bulalım. Uğurlu madenimize gidip bir tane daha bulalım. Ama önce kazma yapalım. Çubuk lazım. Tamam. Siz gelin. Siz e, ne yapacaktım? Tamam. Gel. Bir tane daha. Bir, bir tane daha. Şu kazmaları da ben belki sonra kullanırım. Koyalım. Yumurtayı da, tüyü de. Tamam. Oldu. Hmm, ne yapacaktım? Tamam. Ava gidelim. Ay, ava demişim. Creeper'ı öldürmeye. Patlatmayacağım. Kardeşim yandan patlat diyor. Ama patlatmayacağım. Çünkü barut. Evet. Barutu aldık. Aslında barut da T N T'lere yarıyor. Bir işe yaramıyor ki. Bunların ekinleri evet olmuş. Hepsi olmuş. Şöyle dursun da. Ay. Havalı dursun. Elimizle ekiyormuşuz gibi. Neden bir tane? Hı. Hızlı hasat. Oo, on dört tane.
Lan! Git oğlum.
Tohum ek, tohum ek, çabuk. Kay.
Hmm. Şunlar kaybolmadan tohum ekelim de. Evet, burası kayboluyor. Git lan. Sen git. Eyvah. Keşke çapam olsaydı. Hepsine buğday ekelim. Havuç sonra. Hızlı hızlı. Eve gidip çapa yapayım da oraları da ekelim. Survival serisi çok güzel gidiyor ya bence. Hani yorumlara yazabilirsiniz iyi kötü gittiğini. Hemen demir ve altın bulduk. Şimdi altınları gidip alalım. Neyse. İlk işimiz şey. Şu altın. Ya, ya. Şu elmas şeyini, tekniğini yapıp altınları aldıktan sonra tepeyi kazacağım. Çünkü maden öncelikli şeyimiz. Madene inmek çıkmak kolay olsun. Eyvah. Ee? Şey sesleri geliyor. İskeleton sesleri geliyor. İskelet. Eyvah, korkuyorum. Dönmeyeceğim oğlum. Ezik gibi olur. Aa. Altın da iyi çıktı. Altı tane. Ah, ben ne yapıyorum? on üçten kasacaktık. Bura on iki, tamam on üç. Ay pardon. Kardeşime kolum çarptı da. Ona pardon dedim. Ya üf, kötü çakıllar. Hiç sevmiyorum bunları. Burası full çakılı ya. Çıkmayacak gibi duruyor. Tamam.
Şuraya bir aydınlatma koyalım. Hadi ya. Evet, kızıltaş. Ve kömür. Alalım. Yalnız buralarda altında lav olabilir. O yüzden üstüne gelip kazmıyorum. Gördüğünüz gibi böyle kazıyorum. Evet. Evet, demir de bulduk. Süper ya. Yapalım şimdi pantolonu. Adına Müthiş Survival. <laughs> Serinin adı. Evet, tekrar. Bu ne ya, bir taneymiş. Biraz daha yanlara kazalım da. Elmas çıktı. Pardon. Kızıltaş çıktığına göre elmas da çıkar. Bir de lav çıkıyormuş. Kazarken. Çıkarsa kaçarım. Demir çıktı. Aa, ne yaptım? Boşu boşuna koydum meşaleyi. Aa, kırılmadı meşale. Eski sürümlerinde öyle oluyordu. Yanına meşale kırınca, o bloğu kırınca, yani o bloğun üstündeki bloğu kırınca gidiyordu meşale. Şimdi yeni sürümde öyle bir, öyle bir sorun olmuyormuş. Yeni fark ettim. Oho, demir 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 demir. on bir tane demir. Şuna bakalım da. sekiz dakika. Kapat. Oraya sonra girerim. Kardeşim kapatma diyor da. Öyle yerler kötü oluyor arkadaşlar. Size yani kazmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü oralara yani e, şeysiz girmeyin. Ne denir? Hazırlıksız. Çünkü oralardan çok canavar çıkıyor. Ayrıca barışçılda da değiliz gördüğünüz gibi. Daha sekiz dakika. Üf, hızlı kazalım. Ama süresi de bitmesin. Pardon, dayanıklılığı ne süresi? Yukarıda demir gördüğüm gibi oldu da.
Allah Allah. Burası on üç değil mi? on üç. Ama şimdiye kadar hiçbir şey çıkmadı. Bak yine. <gasps> Su. Suyun yanı müthiştir. Evet, demir var. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta bir şey... Eyvah. Meşalemiz bitmiş. Hemen meşale yapalım şurada. Bu arada arkadaşlar belirtmek isterim. Minecraft'ta eğer bir madende su buluyorsanız o iyi bir şey demektir. Çünkü maden, suların yanında kızıltaş, kömür, demir, altın ve elmas bulma olasılığı daha fazla. Yani su, su bir belirti gibi bir şey. Burada